Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, merhaba.
Ben Anıl. Menemenciye geldik.
Bugün Karaağaç Vloguna hoş geldiniz arkadaşlar.
Menemen yiyeceğiz.
Menemen yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, Saraçlar'dakine gittik. Saraçlar'daki kapalıydı. Biz de dedik ki o zaman Karaağaç'a dönelim, Karaağaç'ta yiyelim. Bir Karaağaç turu yapalım.
Aynen öyle. Bay bay.
Bay bay.
Arkadaşlar merhaba.
Arkadaşlar merhaba, biz menemeni yedik.
Biz çok hızlıydık. Her şeyi unuttuk. Çekmeyi, yemek mi ama çok güzeldi.
Menemen çok lezzetliydi arkadaşlar.
Bir de açtık arkadaşlar. Geldik şimdi Güzel Sanatlar Fakültesi. Enayilere 80 lira, Trakya University'lere ücretsiz. Şimdi yeni Sikko trenimize gidiyoruz arkadaşlar. <laughs> Bu arkadaşım gitmişti. Bensiz.
Ben gitmiştim arkadaşlar, ne yapayım ya.
Tamam hadi bay bay.
Bay bay. Ya of.
Boş konuşmayın. Merhaba arkadaşlar. Burada kelebekler var. Burada da böcekler var. Burada helikopterler var. Devam ediyoruz. Burada güzellik abidesi var. Burada ahtapotlar var. Bir tane de kelebek şurada. Neyse arkadaşlar biraz kelebek inceleyelim. Hı?
Düşünsene bu kokusunu bir düşünür müsün? Şimdi arkadaşlar size bilgi okuyorum, tamam mı? Kelebekler dünya genelinde 46 süper familyaya bağlı 126 familyaya ait yaklaşık 180 bin tür tanımlanmış. Türkiye'de yaklaşık 5500, Trakya bölgesinde ise 1100 kelebek türü saptanmış arkadaşlar. Yani Trakya
Kelebek cenneti.
kelebek cenneti, kelebek cenneti.
Kelebeğin en güzeli burada.
Kuşlar cennetindeyiz şu anda. Burada kuğu var. Tam kuşu koca göz. Dere düdükçünü.
Saksan. Saksan.
O ben bilmeyen makarnayı.
Arkadaşlar bu müze tıraş bir müze. Buraya koymuşlar kekik. Efendime söyleyeyim. Ne bu? Fesleğen, nane, reyhan, kara indiba. Arkadaşlar kara indibayı da göremiyorsak yani. Hadi bak bunları da bir okey diyebiliriz. Ama bizim okey diyemeyeceğimiz şey. Bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar buraya kozalak koymuşlar. Bak bildiğin kozalak. Yolda tekmelediğin kozalağı buraya koymuşlar. Bu kadar. Bir şey daha varmış.
Süt mü?
İlk defa mısır gördüm arkadaşlar. Süt mısır.
Süt mısır.
Fuck you. O kültürleniyor. Ben takılıyorum.
Beraberliği çemberin Beni mi çekiyorsun?
Yerleştirilmiştir. Hadi devam et.
Fuck you. 4.20 boyundaki genç kız figürü şu arkadaşlar, genç kız figürü. Figüran ise estetiği, zarafeti, adaleti simgelemektedir.
Yani bu bakın, bakın, bakın.
Genç kızın bir elindeki güvercin ise demokrasiyi, barışı ve diğer elindeki belge de Lozan Antlaşması'nı temsil etmektedir. Devam et.
Ne yapıyorum?
Devam et.
Anıtın ayaklarının yerleştiği yarım daire şeklindeki 15 metre bir çaplı havuz ise ülkemizin üç tarafını çevreleyen denizleri tanımlamaktadır. Ege, Akdeniz, Karadeniz.
Havuz.
Olağanüstü bir çalışma sonucunda yapımı 110 günde tamamlanan anıt 110 günde yapılmış.
110 gün.
110 gün. 19 Temmuz 1998 tarihinde dönemin Cumhurbaşkanı Sayın Süleyman Demirel'in yüksek huzurlarıyla açılmıştır.
Helal olsun be.
Tüm ülkemize hayırlı ve uğurlu olsun.
Tamam.
Lozan Anıtı.
Lozan. Evet. Burada da bir saçma bir heykel var. Ne yapsın ki? Arkadaşlar merhaba. Her yer çivit otu olmuş.
Arkadaşlar Anıl'ın tarlasına geldik ama gene her yere çürüdü. Her yerde.
Çivit otu. Bu konu hakkında yorumunu alabilir miyim?
Ya Anıl diyor ki
Dönmen lazım ama galiba.
her seferinde bir şey ekme. Yani hep aynı şeyi ekme diyorum. Ama Anıl inatla çiğ totu ekiyor. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar.
Arkadaşlar yanlış anlamayın da çivit otu ekmeyi bıraktım. Artık sadece elma ağacı dikiyorum. Bu kadar. Michael Jackson. Enebeci okey. Enebeci okey. Anebe okey. Ne kim bu? Ne yapsana?
Yaparım.
Al al al.
Ne düşünüyorsun?
Okuyorum 4P heykelini okuyorum.
Bunun hakkında ne düşünüyorsun?
Oo, Mustafa Gülümlü.
Galiba. Galiba. Arkadaşlar. Bizden bu kadar.
Aa, hayır.
Ne hayır? Bitti.
Karaağaç bitmedi daha.
Ya Karaağaç bitmedi de biz bittik. Yeter artık ya. Biz kendimiz gezelim. Arkadaşlar biz siz olmadan gezeceğiz. Kendinize iyi bakın.
Bence abone olmayın, tamam mı?
Bence de abone olmayın. Görüşürüz.
Çünkü Anıl hemen kapatmaya çalışıyor videoyu.
Bye bye.